Bir arkadaşımız demiş ki bilerek öl yeniden doğduğun silahla oyna, 5K like gelecek demiş arkadaşlar, çok güzel. Bakalım hangi silahımız gelecek. Yorumlara PUBG yazan herkese kalp atacağım. Ekranda gördüğünüz son arkadaşımız, son takip eden kişi, siz de takip ederek ekranda gözükebilirsiniz. Abi nefret ediyorum şu Uzi'den. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle ne var ne yoksa topluyorum ama diğer silah kullanmayacağım. Sadece Uzi kullanacağım. Aha beleş. Alan. Ay iki tane beleşkili kaçırdım. Neyse bir tane bir tanedir. Seriden loot yapıp arkadaşlar geliyorum. Aha biri geliyor. Emir'im ne yapıyorsun? Emir'im burada sen. Neyse arkadaşlar. Şimdi seriden hemen yukarı gideyim bir. Adamlardan ses geliyor zaten. Orayı bir basayım hemen. Aha biri geliyor. Kardeşim nereye basıyorsun sen Maxi? Ben niye her öldürdüğüm adamı sinirleniyorum? Dur <laughs> bir gaza geldim. Üstte de biri var arkadaşlar. Solo'da. Lan ay ay sen ne yapıyorsun pikle. Oy oy. Neyse buna bıçak atmayacağım arkadaşlar. Çok masum durdu bu. Tamam direkt bitirdim. Arkadaşlar son kişi kaldı ve karşı dağda. Ben bunu nasıl vuracağım ki, dur. Yanlış silaha geçtim, dur bakayım. Oy lan 3 HS'ydi, nasıl ölmedi bu? Aa! Vallahi öldük, alanı öldük, alanı öldük. Vay ben böyle oyunun. Aa!